Ofise gelmek ister misin?
Yok sağ ol. Seni işinden alıkoymayayım.
Sen ne yapacaksın bugün?
Bilmem, gezerim biraz. Hem çok özlemişim buraları. Anılarımı tazelerim.
Tamam. O zaman ben işlerimi bitirdikten sonra seni ararım. Birlikte havaalanına geçeriz, olur mu?
Olur. Sana kolay gelsin o zaman.
Sağ ol. Şivan, çok önemli bir meseleyi halletmemiz gerekiyor.
Devam et. Sıla Hanım salım salım dolaşıyor ortalıkta. Başına bir şey gelecek, ihale yine Dilaver'e kalacak. Alo, baba nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Eyvallah, ne olsun. Ya baba bir şey soracağım da ondan rahatsız ettim ben seni. Bu bizim e, gelin ağanın arkasına adam takan eden yoktur değil mi? Bu konuda bir bilgin var mı?
Ya ne diyorsun sen Dilaver? Ne oldu? Bir şey mi geldi kulağına? Hadi çabuk söyle.
Yok baba bir şey gelmedi. Ya Sıla Hanım şirketten çıktıktan sonra peşine bir araba takıldı. Ya da bana öyle geldi bilmiyorum. Neyse baba.
Bana bak Dilaver. Bir bildiğin varsa söyle. Bu işin şakası yok.
Ya baba yok ne bildiğim olacak. Allah Allah.
Tamam kapat o zaman. Sonra konuşuruz.
Tamam.
Ya havalanına indiğim anda telefonum çaldı. <laughs> Açtım ki bizim komşu. Ya daha ben gelmeden eve alıcı çıkmış ha.
İyi.
Merhaba.
Hoş geldin kızım. Tamam Celil. Sen konuya komşuya selam söyle. Gelirken Emir'in de kitaplarını, defterlerini getirmeyi unutma, değil mi?
Tamam, Sıla mı geldi?
Evet.
İyi, sen beni daha sonra ararsın tamam mı?
Tamam ararım. Haydi güle güle. Hoş geldin yavrum.
Babam Mardin'e mi gitti?
He ya, işleri varmış.
Keşke söyleseydi, hallettirirdim ben.
Kızım buralarda canı sıkıldı herhal. İşi gücü bahane etti.
Bu aralar da herkesin Mardin'e gidesi tuttu. Dilan? Selam yok mu?
Ne yapacağım ben?
Abim ne zaman geliyormuş dedi.
Akşam. Ben de uğrayayım size de alayım dedim hem.
Kızım biz gelmeyelim. Malum. Ama sen istiyorsan git Narin.
Hadi gel Narin. Benim de tek başıma canım sıkılıyor.
E ey madem gideyim. Yukarı çıkalım Bedirhan'ı alalım. Hem bez de bittiydi yoldan alırız.
Haydi.
Sıla. Bu adama karşı bir şeyler mi hissediyorsun?
Artık gitsen iyi olur Emre. Bir şeylerden şüphelenecekler.
Seni bırakıp nasıl giderim Sıla?
Emre git dedim.
Ama çok yakında gelip seni geri alacağım.
Sen kim oluyorsun ki benim karımı götürebiliyorsun?
Sen ne diyorsun be? Ağa bozuntusu!
Ne diyorsun sen ha? Bir daha seni Sıla'nın yanında görmeyeceğim.
Merak etme Sıla. Çok yakında gelip seni alacağım.
Bak hala...
Emre de bizi ziyarete gelmiş.
Görüyorum.
Ben artık otele dönsem iyi olur. Misafirin az kalanı makbuldür derler.
Tamam, görüşürüz.
Ben yarın on altı uçağıyla İstanbul'a dönüyorum. Sen de gelsen iyi olur. Yalnız yolculuk yapmamış olursun.
Görüşürüz.
Geldi mi gitme vakti? Geleyim mi hemen ofise?
Acele etmene gerek yok. Daha vakit var.
Hmm, arayınca.
Sevineceğim bir haber vermek için aradım.
Neymiş o?
Emre. Sonunda Emre'yi hatırladım.
Harika. Çok sevindim senin adına. Yani bu çok iyi bir gelişme.
Hı hı. Artık hatırlanacak bir şey kalmadığına göre bu terapi meselesini bitirebiliriz değil mi?
Benden kurtulmak için bu kadar sabırsızlandığını bilmiyordum.
Estağfurullah. Senden bir şikayetimiz yok da... Yani terapi bitse daha iyi olur tabii.
Dur bakalım. O kadar kolay değil. Bir terapi yapalım da anlayalım neyi hatırladın, nasıl hatırladın. Sonra duruma göre karar veririz.
Tamam. Görüşürüz.
Bir ilaç almak bu kadar uzun sürer mi?
Gelir şimdi, sıra vardır herhalde.
Ben bir bakayım. Affedersiniz. Nerede kaldın?
Geldim Sıla Hanım, çok kalabalık içerisi.
Gidiyor muyuz?
Ben de seni almaya geliyordum şimdi.
İşim erken bitince geze geze geldim.
İyi o zaman. Gidelim bir an önce.
Ağam.
Ne oldu Şivan?
O dediğin iş için bizzat senin gitmen gerekirmiş. Ya da noterden vekalet istiyorlar.
İkisi de yarın sabaha kalır o zaman. Tamam Şivan. Sağ ol.
Hadi bakalım oğlum.